Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün At Kafaları Firarda'nın yeni bir etkinliğindeyiz. Bu etkinlikte neler var? Şimdi Berk Başkan bize bunu cevaplayacak.
Evet, yoğun istek üzerine arkadaşlar alkolsüz bir spor etkinliği yapıyoruz. Önce 3K bir koşumuz var. İsteyen hafif yürüyor, isteyen 7 pace'te koşuyor. Sonrasında güzel bir yoga yapacağız. Sonrasında da nefes egzersizimizle günü tamamlayacağız.
Evet, şimdi yeni arkadaşlarımızla konuşmaya devam ediyoruz. Bakalım yanımızda kim var?
Merhaba, Esra ben. İlk etkinliğim bu grupla. Umarım güzel olur. Güzel olursa devam etmeyi düşünüyoruz.
Neye katılıyorsun peki bugün?
Bugün koşu ama hızlı değil, <laughs> yavaş koşu.
Hızlı değil.
Yoga olacak sanırım.
Yoga.
Bu etkinliklere katılmaya geldim ya şu an.
Peki ilk buraya gelme fikri kimden çıktı?
Benden.
Senden mi? Evet, şimdi Emre ile beraberiz. Bakalım Emre bizi nereden duymuş ve bugün hangi etkinliklere katılıyor ve nasıl buldu ortamı? Emre, söz sende.
Ortam çok şahane, onu söyleyeyim. Heybeliada'daydım, kitap kulübündeydim. Ondan sonra resime katıldım. Şimdi de koşu ve spor dediğimiz yani yürüyüş etkinliğine geldim.
Alar hocam, ısınma bitti. Grubunla ilgili ne düşünüyorsun? Isınma nasıl geçti?
Potansiyel harika. Bomba bir ekip bizi bekliyor. 7 pace'le 3,5-3 kilometre koşup döneceğiz.
Hem de ne koşarız biliyor musun? Öf.
Evet arkadaşlar, şu an Nasiba ile birlikteyiz. Nasiba bizim etkinliğimize ilk kez geliyor.
Ortam çok güzel. Yani gayet hepinizi çok samimi buldum. Keşke daha önce olsaydı daha önce katılmak ve sizi daha önce tanımak çok isterdim.